Burası bizim kasaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Ora eğlence, macera, komedi, aksiyon. Kasaba okullar yardım ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar hazırlanın, eğlence başlayacak. Of ya, canım sıkıldı. Neyse, hemen televizyonu açıp haberlere bakayım. En sayın seyirciler, son dakika aldığımız haberlere göre kekoların mahallede dolaşıldığını söyleniyor. Bu mahallelerde çok fazla şikayet alınması ve bu nedenle çocukların dışarı çıkmasını istenmedi. Ve bu nedenle ailelerin bir daha dışarı çıkmaları istenmiyor. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı'na göre okullar tatil edilmiştir. Ne? Okullar tatil mi? Gumbibel! Ay, kafam. Hayır düşüyor. Ah ah. Ee, ne oluyor, kafam başım dönüyor. Gumber hadi gel, sana PlayStation beş aldım, hadi gel. Hı? PlayStation beş mi? Gel. Geliyorum Sait. Oh be, sonunda Gumber'e en iyi PlayStation beşten aldım. Onu görünce nasıl sevinecek? Hadi bakın, bekliyorum. Onu en güzel PlayStation beşten aldım. Çok pahalıydı. Benim çok param olduğu için hemen satın aldım.
Selamünaleyküm Sait Berat. Aleyküm selam Gumberciğim. Hadi Sait Berat, sürpriz ne? Sürpriz sana en güzel şeyden aldım. Vallahi mı? Evet, gözlerini kapat. Kapattım. Hadi bir, iki, üç aç bakayım. Açtım. Sen bana PlayStation beş mi aldın? Evet Gumber, senin için aldım bunu. Çok sağ olsun Sait Berat. Ben de ne zamandır PlayStation beş bekliyordum. Merak etme Gumber, senin için her şeyi alacağım. Sen bana yeter ki güven. Güveneceğim Sait Berat. Seni her zaman unutmayacağım. Seni çok seviyorum. <laughs> Ben de seni çok seviyorum Gumber'cim. Merak etme. Hadi geç evine, PlayStation beş ile oyna. Senin için satın aldım. Tamam hadi bakalım eve geçelim de oynayayım ben PlayStation beş ile. İçinde bir sürü oyun var mı? Var oğlum var. Hepsi var. Call of Duty var, G T A beş var, hepsi var. Var, FIFA da var. Futbol oyunları da var. Vallahi çok iyisin Sait. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın Gumber. Hadi geçelim eve. Bakalım bizimkiler ne yapıyor? Bana bakın oğlum. Benim dediklerime dikkat edin. Eğer birlikte çata kurduk hem de şehrimizi işgal edin. Doğru bence patron. Ne yapacağız ki? Ne yapacağımızı biliyorum. Bir çocuk kaçıracağız. Çocuğu kaçırınca okulda da baskın yapacağız. Biz Sait Berat'ın şehrine geldik. Bu yüzden burada kalmamıza izin verdi. Ama biz burada işgal yapacağız. Ama oğlum bize bir şey yaparlar. Sait Berat bizi şehirden atarlar. İyi de say bize kötü biri söyleniyor. Umurumuzda bile değil. Bir çocuk kaçıracağız. Ondan sonra paramızı istediğimiz kadar alacağız. Okulda istediğimiz kadar soyacağız. Bakalım para var mı yok mu bakacağız. Tamamdır oğlum. Hemen şu çocuğu bulun bana getirin ve hemen okula okulu basıyoruz. Tamamdır oğlum, tamamdır oğlum, tamam oğlum, tamamdır oğlum. Ben bakmaya gidiyorum oğlum, bir çocuk bulacağım. Tamamdır, söyle gideyim. He, bir tane araba var. Evet, gördüm onları. Burada gizli bir şeyler çıkıyor. Evet, bir tane kirpi, e, mavili hem de, hem de pembe bir kız elbiseli. Burada sarı bir kirpi daha, yani uçan bir tilki. Sonic aşkım hadi, iyi karnım ağrıyor, lütfen çocuk doğuralım. Merak etme aşkım, hemen gel. Götürüyorum seni hastaneye. Hadi baba çabuk hastaneye götürelim hadi. Hadi çabuk arkana. Hadi çabuk ailem, gidiyoruz. Hemen hastaneye doğru gidelim. Hadi bin tane Tails. Tamam baba. Tamamdır, arabayı çalıştırın. Gidiyoruz. Sür babacığım sür. Lütfen. En annem hemen en ameliyat olsun. Kardeşim olsun. Tamamdır, hemen gidiyoruz hastaneye hadi. Merak etme aşkım, dayan, dayanacaksın. Merak etme, kurtulacaksın karıcığım. Merak etme. E, yeni bir çocuğumuz oluyor. Vay vay vay. Sizi ben belanızı göstereceğim oğlum. Vallahi siz iş çocuğu doğurmaya gidiyorlar. Vallahi patron, eğer çocuğu kaçırırsam patron beni ödüllendirir. Buldum. Hemen patrona gidip her şeyi anlatmam lazım. Hanımefendi hemen ameliyatlara başlıyoruz. Merak etmeyin hanımefendi. Sizin en iyi çocuğunuz olacağım. Merak etmeyin. Sağ olasın doktor bey.
Hadi hızlı olun, çocuk geliyor. Tamamdır hanımefendi. Hemen çocuğunuzu ya oğlunuzu geri getiriyorum, merak etmeyin. Sizin en güzel çocuğunuz olacak. Hadi bakalım ameliyatı başlasın. Hadi ya, ne bekliyor bu bu kızım ya. Hadi hadi karım lütfen iyileşirsin, merak etme. Merak etme, yeniden bir çocuğumuz olsun. Babacım değil mi? Benim çocuğumuz olur mu? Umarım anne ölmez mi? Ölmez oğlum, öl. Ölme. E sen bana güven. Evet, yeni çocuğunuz oldu hanımefendi. Hemen en Sonic'lere haber vereyim. Teşekkür ederim doktor bey. Tamamdır, hemen bunlara haber vereyim. Hemen Sonic'le konuşmam lazım. Yeni çocuğu oldun diye söyle. Ee, merhabalar Sonic Bey. Ee, yeni bir çocuğunuz oldu. Hayırlı olsun. Oley oley. Yes be. E, o kadar sevinmenize gerek yok. Yeni bir çocuk için karınız ölmedi. Oh be, az kalsın kötü haber seydi saçma olurdu. Merak etmeyin, kötü haber gelmedi. Eğer karınız ölseydi senin karın hayatını kaybederdi. Oh be sonu. Da hadi oğlum biz de e, e annene bakmaya gidelim. Tamam babacığım, hadi annemize bakalım. Eğer iyi olduysa bakalım. Eğer kötü ol bize yapacak bir şeyimiz yok. Oh be, PlayStation çok güzel. Saber benim için aldı PlayStation beşi. Ulan ne güzel Call of Duty oynayabiliyorum. Nasıl online oyunlarda, F P S oyunlarda oynuyorum. Evet, şunu bitireceğim. Hadi az kaldı. Hadi vur şunu. Evet vurdum, başardım. Evet şu oyuncuyu da bitirirsem. Evet bitirdim. Yes. Evet bitiriyorum. Sonunda bitiriyorum. Az kaldı. Hadi. Evet vurdum. Yes. Woohoo, çok güzel, süper yani. Hadi arkadaşlar birlikte PlayStation beş oynayalım. Sait Berat almıştı. Evet kardeşim hadi. Hadi PlayStation beş ile oynayalım. Hadi arkadaşlar PlayStation beş oynayalım oyunumuzu. Şimdi birçok oyun var. Tüm oyun ne var? Evet hadi gidelim Engin Bey'in yanına. Hadi hadi hadi. Evet bitiriyorum bitiriyorum. Yes. Evet bitirdim oyunu. Sonunda bitirdim. Oh be çok güzel Gumber. Biz de oynayabilir miyiz? Oğlum ben oynuyorum, bir kumanda var. Merak etme bir şey olmaz. Birçok kumanda var. Tüm kumandaları aldı bizi babam. Tamam, iyi tamam hadi. Di, di, al oyna. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Gumber abi. Sağ olasın lan. Lazım. Yes. Evet benimle mi oynayacaksınız? Tabii ki. E seninle oynayacağız. Sen bize abilik yaparsın. Evet. Evet hadi bakalım benimle oynayın. Muhammed'imin kusura bakma ama ben bu paraları mu e, PlayStation beş almıştım ona. Gumber'e. E ne güzel işte oğlum, PlayStation beşte oyun oynarız. Hem de birlikte Minecraft oynarız. Oyun, birçok oyun var oğlum, Minecraft'ta bile var. Var. He çok iyi. Birlikte de Minecraft oynarız. Evet. Evet merak etme. Ben şimdi gidiyorum eve. Eve ben senin için bir yemek getireyim. Birlikte yeriz. Tamam. Acele et. Tamamdır, beni bekle. Hemen geliyorum. Ben Gumber'e bakıyorum. Tamam.
Of be, nerede şu yemek? Humber niye yemek yiyorsun? Senin yüzünden yine aç kalacağız. Darrrr, darrrr. Of, nerede bu yemek? Lülülülülülülülü. Hı? Bir telefondan bir ses geldi. Darrrr. Lülülülülülü. Tamam, ben şu telefona bakayım. Birisi arıyordur belki. Alo, nasılsınız? İyiyim ben de Seybelan. Sana bir kötü haberim var. Sen kimsin? Oğlum ben Sonic'im. Sonic'im. Ben kirpi Sonic'im. He. Ne oldu Sonic? Bir şey mi oldu yoksa? Seybelan, korkunç bir olay yaşandı. Biri adam bizim oğlumuzu kaçırdı. E, sizin oğlunuz nasıl? Dur, ismini ne eklediniz? Bebek Sonic ekledik. He tamam. Ama ne olmuştu az önce? Bir adam kaçırdı. Biz ona durum demek için hemen durmaya çalıştık ama durduramadık. Araba geldi. E, biz onu kurtaramadık. E, şimdi nereye gitti? E, siz baktınız mı? Baktı tabii ki de. Polisler kayıtlara baktı. O nereye gittiklerini gösterdi. Okula baskın yapıyor. Ne? E, kimse benim okuluma baskın yapamaz. Bekle Sonic, hemen geliyorum oraya. Siz merak etmeyin. Emin'i hemen çağırıyorum. Sizi kurtaracağız. Okulunu kurtaracağız. Merak etmeyin. O okulda bizi başımıza hiç kimse bela alamaz. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Hadi sana da görüşürüz Sonic. Görüşürüz. Hemen koşmam lazım. Muhammed, Muhammed. Muhammed, Muhammed. Muhammed, Muhammed. Muhammed, sana bir şey soracağım. Ne oldu oğlum? Hani Sonic'in bir çocuğu oldu ya. Bir çocuk da oldu. E çocuk olunca birisi kaçırmış. Araba mı kaçırmış? Hı hı. Hemen planlarımızı yapmaya başlayalım. Nereye gitmiş? Okula doğru gitmiş. Okula baskın yapmaya gitmiş. Abu, okula soygun yapmaya gitmişler. Hemen hızlı üstlerimizi giyip herkese çağırmamız. Tamam. Ama ben de Maşa ve Koca'yı aradım. Hemen gelirler şimdi birazdan. Tamamdır. Hemen biz de üstlerimizi değiştirerek okula gidiyoruz. Hadi bakalım. Çabuk çıkın çıkın hadi hadi hadi. Dikkatli olun, sıkacağız onlara. Hadi çabuk sıkın onlara. Merak etmeyin komiserim, ateş edeceğiz. Evet, içeride öğrenciler var, ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi ne yapın, ne yapacağız? Bilemiyorum. Hayır olamaz. Merak etmeyin, Grey'de de bir şey olmayacak. Hadi öğretmen hanım. Tamam. Ama hemen öğretmenler de çıksın. Hadi çabuk. Gel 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 gel. Hadi hadi. <laughs> Tamam tamamlandı oğlum. Hayır bizi hayır bizi zarar verme. Hayır bizi zarar ver. Ben olamaz, beni öldürecekler. Öldür. Ben, ben senin yanındayım. Ulan bizi öldürür mü? Oğlum öldürmez. Ez bir şey olmaz. Olamaz. Şimdi okulda da basmışlar. Bana bakın, paralar nerede? Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Bilmiyorsanız öldüreceğim sizi. Ne? Öldüreceğiz. Evet, hadi bakalım Kekolar. Saldırma planları başlıyor. Güzel. Çocuğumuz da orada. Yakında öğrencileri de vurup müdürü de vurduktan sonra çocuk da ölecek. <laughs> Hadi bakalım oğlum. Hem şunu yap. Ben patronum ya. E, tamam patron. Tamam. Kimse kapı. Tamam. En, en, bana söyleyin yoksa çocuk ölsün yoksa müdürüm ölsün, hadi söyleyin. İn, in. Hadi bakalım. Atışlar başlıyor. Hadi bakalım. Hepsini vurun. Emredersiniz komiserim. Hayır olamaz, öğrencileri öldürecek. Biz de mi sıksak? Bunu sıkmayın. İn, öğrencileri de öldürür herhalde. Koş Muhammed koş, okulumuzun başı belamızda. Koş koş. Ha? Ha, siz mi geldiniz? Evet biz geldik patron. Çocuklar okulun başı belada. Da. Biz Sonic'i arıyorduk. Neredeydi o? Tam da şu sınıfın karşısında. Ah, çok korkunç şekilde öğrenciler de var. Onları da öldürebilir. Evet, çocuğunuz yanınızda. Gördük onu. Sizi de öldürebilir. Hemen yardım bunları çağırdı. Merak etme. Biz kurtarma çalışmaları yaptık. Merak etme. Bizim arkadaşlarımız geliyor. Kocayı çabuk, Sait Beratlar da orada. Hemen yanlarına gidelim. Tamam ben de geliyorum oraya. Evet ben de bu. Ben de geldim okulun yardımına. Ben de geldim. Hı? Sen, senin burada ne işin var? Ben de sizi kurtardım. Geldim. Çünkü sizinle bana yardım ettiğiniz için ben de size yardım etmeye geldim. Hop. Geldim Sait Bey. İşte geldiniz. Biz onu az kalsın bizi beladan kurtaracaktık. Evet. İyi ki de geldiniz maşa. İyi ki de gelmişsiniz. Evet Sait Bey. E, ben geldim. Ha? Kocayı siz de mi geldiniz? İşte ekip toplanıyor. Yeah. Sonunda okulu da kurtaracak. Oley say. E, e, takımları. Evet arkadaşlar. İşte bir dediğimiz var. Okul buradan giremeyiz. Bizi de sıkabilirler. Şuna bak. Çedir ne baksan an yüksek silahları var. Baksana dışarıda askerler var. Var. Silahları da var. Var. O yüzden buradan gözetliyorlar. Evet bence gizli nasıl girebiliriz? Evet nasıl gireceğiz? Bence gizli yolu var. Nasıl? Tabii ki de buradan girmemiz gerekiyor. Buradan kanalizasyona gidip e, buradan çıkıyoruz ve sulardan çıktığımızda hemen okulun önünde camı kırıp oradaki sınıfa giriyoruz ve saldırıyoruz. İşte bu bize operasyon böyle olacak. He, tamam anladık. Hemen şu çocukları kurtarmamız gerek. Evet, evet onların belaları gelebilir. Hemen size kurtaralım. Hadi. Hadi Sait Berat hadi. Aç şu kameraları. Tamam açıyorum, az kaldı. Tamam kameralarda bağlandı. İzleyelim bakayım. Hadi Sait Berat hızlı olalım. Şuraya bakın. Kekolar var orada. Tamam ikinci kamera kaydını da başlatıyor. Olamaz, okulun her yerdeler. Diğer kamerayı da açıyor. Hayır Sonic de orada. Sonic'in oğlusu bu. Bakalım olamaz. Patron bu. Keko'nun patronları. Hadi bakalım. Diğer kamerayı da başlatıyor. Hayır olamaz. Sınıfı da sızmışlar. Öğrenciler de orada. Müdür de orada. Hayır olamaz.
Keşke okulu şimdi kurtarsaydık. Merak etmeyin, kurtulacağımız buradaydı. Hemen çabuk okulu kurtarmak gerekiyor. Çünkü her şey başımıza gelebilir. Eğer okulu kurtarırsak müdür bize hediye verir. Ama eğer kurtaramazsak sonumuz çok kötü olur. Buldum Seybiren. Şu merdivenlerden tırmanabiliriz. Maşa da buradan girebilir. Koca evi. E, e, abimiz buradan da girebilir. Ve camın üstünden atlarız ve sızarız. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Hadi bakalım. Tamamdır. Tırmanıyorum. Heh, tamamdır. Şundan hemen geçmem lazım. Heh, tamamdır. Camın üstündelerdir. Hadi siz de gelin. Tamam, ben de geliyorum. Orum. Orum. Hı. Tamamdır. Geç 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 geç. Ben de geldim. Sait. Git. Tamamdır. Ben şuradan giriyorum. De kapının arkasından girin. Tamamdır. Ben şuradan merdivenlere çıkayım. Tamam. Ben gidiyorum kapıdan. Tamam, sen de gel. Tamamdır, geliyorum ben de. <laughs> Hadi hızlıca koşmam lazım. Hı. Tamam hadi. Size koşmam lazım. Tamam, geliyorum. Geldim. Geldim kocayı. Hazırsan başlıyoruz. Tamamdır. Burada kimse yok. Kimse yok. Bak, öğretmeni de vurduk. Yüzme hocasını. Merak etmeyin, kimse bize karşımıza çıkamaz. Şşş. Tamamdır. Hazır mısın? Hazırım. üç, iki, bir. Şimdi. Ha. Ne oluyor? Sen al. Al bakayım. Al, al. Tamam, şimdi sıra bende. Şimdi. Aa. Alama. Eyvah. Aa. Gel. Kimse. Hayır dur. Dur. Ha. Kıpırdama. Tutun kafasından. Gelin hadi. Hadi. Tamam, şunları açalım kapılarını. Silahla vuralım. Tamam. Maş hadi gel. Tamam. Geliyorum. Hoppala. Süper kar. Arama Maşa geldi. Aferin Maşa. Onlar da gelsinler. Hı? Tamam hadi. Geç hadi. Geç geç geç. Tamamdır. Bir şey yok. Bir şey yok mu? Mu? Tamamdır, ben de geçeyim. Kim? Kimem de. Herkes iyi mi? İyi olan varsa söylesin. Biz iyiyiz, iyiyiz. Tamam, biz oradan gireceğiz. Siz Sonic'i kurtarın, biz oradan öğrencileri öldüreceğiz. Şaka şaka. A, a, kekoları öldüreceğiz. Tamamdır.
Dur, öğrencilere zarar vermeyin. Vermeyeceğiz oğlum, sadece şaka yaptım. Ha tamam. Hadi hadi hadi, hızlı olmamız gerekiyor. Diyor, tamam geçtim oradan. Hazırlanın beyler. Evet. Kekoları öldüreceğiz. Tamamdır. Öğrencilere zarar vermeyelim. Tamamdır, hazırız. Şimdi kapıyı kırıyorum. Tamamdır, şu polisler hemen ben şu kekoları öldürsün. Biz de hemen girip Sonic'in oğlusunu kurtaracağız. Tamamdır. Dur bekleyin, birileri polisler geldi. Sait Berat da gelirse sıkıntı olmayın. Tamamdır. Dur, biz de oradan gideceğiz. Ben gidiyorum hemen şuradan. Sen beni bekle. Tamamdır. Size camdan. Heh, tamamdır. Boş bir kapı olması gerekiyordu. Şimdi Sonic'i kurtaracağım. Cam. Cam. Öyle bakın. Yani çok iyi bir plan değil mi? Evet. Evet. Ha? Senin ne işin var evlat? Beni dinle. Siz Sonic'i kaçırmayacaktınız. Ben sizin canınızı alacağım. Siz Sonic'in oğlusuna bir şey yaptınız mı? Hayır yapmadık. Yaptır. Biliyorum. Gelin bakayım. Aa, dur. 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 Aa, hayır. Dur. Yapma. Aa. Hak ettin. Geberin pis. Ne yerim dersin. Oğlum seni e, e, kurtardık. Ben, ben. Merak etme. E, baban gelecek şimdi. E, Muhammed'in hemen plan yapsın. Tamamdır, hemen cam, camdan kırayım. Hemen giriyorum. Bakın çok güzel koruyoruz. Evet çok güzel koruyoruz. He? Hayır olamaz. Kıpırdamayın. Kaldırın elleri çabuk. Hayır kaldırmayacağız. Hı? Da. Hı? Hayır olamaz. Alın. Kim onu? Alın. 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 Al. Al. Siz de alın. Aa, sen de al. Siz sıkın onları. Tamamdır. Sıkın hadi sıkın. Sıkın. Tamamdır, hemen şu öğrencileri kurtaralım. Tamam, hemen müdürü kurtaralım. Hadi çabuk hızlı. Kaçacak bir yeriniz de yok. Alın. Ah. Tamamdır. Sizi öldürdüm. Hemen şu öğrencileri kurtaralım. Durun. Artık sonun geldi. De, hayır olamaz. Hemen kapıyı girmem lazım. Hadi bakalım. Şşt, sen kıpırdama. Ha? <laughs> Size öldürecek. Aa, aa. Kıpırdama. Müdürü ateş ederim. Edecek misin? Ne senin boğazına koyarım. Ne? Yok bir şey yok. Öldürüyorum seni. Son sözleri söyle. Eşhedü la ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Aa! Geberin pislik herif. Koşun la koşun. Hayır. Oğlum ben Klem köşeye sıkıştım valla. Şimdi teslim ol. Caz oğlum. Kıpırdamayın. Kaldırın elleri çabuk.
Tamam tamam özür dileriz. Hepiniz tutuklusunuz. Olamaz. Hayır. Patronumuz da öldü. Şimdi ne yapacağız? Hadi Muhammed'imin öğrencileri kurtar. Ardı. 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 He, siz de beni ne çalışıyorsunuz? Hayır, özür dilerim. Şimdi cezanızı nasıl çekeceğinizi biliyorum. Sonunda hepsi yakalandı. Artık tutuklusunuz. Hayır olamaz. Eyvah, başımıza ne getirdi? Ulan Seyber, ben seninle görüşeceğim yarın. Görüşeceğiz. Hey hey, anca görüşürsünüz. Neyse. Neyse çocuğu da alalım gidelim. Heh, işte geliyorlar. Biz geldik. Çocuğunuzu alın. Reyna abi teşekkür ederim. Konuştu mu? Ne konuştu? He? Vallahi konuşmazsın. Evet. Et sizin için konuş. Memnun ol. Sağ olasın müdür bey. Sana da teşekkür ederim Seyber. Oğlumuzu kurtardı. Neyse çocuklara okula bir gün tatile verdim. Verdim. Okulu bir daha gelmesin. Tadilat yapılmalı gerekiyor. Bu okul resmen en savaş alanı gibi durdu. Doğru bence. Neyse bir Sonic'i alıp Sonic'lere götürelim, biz de evimize dönelim. Bakın ne yapmış. Durun, bir ses geliyor. Bakın arkadaşlar, helikopter geliyor. Umarım helikopter sizin arkadaşlarınız değildir. Arkadaşlarımız zaten. Hayır, geliyorlar. Helikopter durdu. Ha? Bizim bizimkiler değil mi? Sen ne oldu? İyi misiniz? İyi. Siz okulu kurtardık zar zor. Sizin oğlunuzu kaçırmıştı. Burayı buraya tutmuşlardı. Sizin oğlunuzu kurtardık. Oğlumuz nerede? Burada mı? Burada. Baba. Oğlum çok konuştuk seninle. Oğlum burada ne olmuş? Oğlum ne olmuş? De burada sayın bana. Ben de seni her yerde arıyorum. PlayStation beşte oynayacaktık. Oğlum bunlar kusura bak. Bu da zaten en başımıza ne gelmişti bilmiyor musun? He, başıma ne gelmişti? Oğlum o okulda bir baskın yaptık. Evet, okulu zar zor kurtarabildik. Neyse. Se biz de evimize dönelim. Arkadaşlar birlikte PlayStation beş oynayalım mı dersiniz? Tabii de baba. Acım. Peki o helikopteri kim getirdi? Ee, Flip getirdi. Flip bizi alıp götürdü. Flip'in helikopteri burada gördüğünüz üzere. Sen de bizi için götüreyim evinize. Merak etmeyin, helikopterimiz burada. Helal Flip kardeşim.
Evet, bizi kurtarmaya çalıştınız. Neyse, hadi evimize dönelim. Oh be, of, çok güzel bir gün ya. Vallahi şehrimize geri dönebildik. Okulda kurtardık vallahi.
There is an update available for L F S.
Neyse, ben de şuraya bir gezintiye çıkayım. Bakalım şehirde nasılmış. Ve şehrin manzarası havalı, çok iyi lan. Lan bence. Neyse, biraz şehirde biraz dolu. Arkadaşlar videoyu beğenmemeyi, kanalımıza abone olabilir, bir de like atabilir, bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.